Merhaba yeniden. Ee, sizlere videolar yoluyla ilk kez uzun bir aradan sonra merhaba dememin üzerinden üç ay geçti. Dolu dolu. Bu üç ayda e, yüzüncü videomuza ulaştık. Yayınlanan yüzüncü videomuz oldu artık. E, otuz bine yakın izleyiciye ulaştı bunlar. Bu vesileyle gösterdiğiniz ilgiye minnettarlığımı belirtmek istedim. Aynı zamanda bana bu teknik desteği sağlayan, bu noktaya kadar getirilmesinde büyük emekleri olan Yanina İlyukina'ya da huzurlarınızda teşekkür ederim. Ömrüm boyunca edindiğim birikimlerin sonuçlarını böyle bir yolla ulaştırıyor olmaktan ötürü sizlere çok mutluyum. Gösterdiğiniz ilgi için minnettarım. Sağ olun, var olun.